Dün Kadıköy'de de bunun örneklerini görmüştük sevgili izleyenler. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şu anda Sivassporlu taraftarların dudaklarında ne mutlu Türk'üm diyene ekranlara geliyor. Duygusal anların çok fazlasıyla yaşandığı bir günü dün çok zor da olsa, çok acı da olsa geride bıraktık. Güne başladığımızda yine iyi haberler gelmedi ama hep birlikte işte bu şekilde dik durmamız, sağlam olmamız gerekiyor. Ayakta kalmamız gerekiyor diyelim. Ben susayım isterseniz, siz Sivas dört Eylül stadının tribünlerindeki Sivas futbol severleri bir dinleyin. Vatan sana canım feda, kalbimiz kapkara, seninleyiz Ankara. Ne mutlu Türk'üm diyene, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Bu cümlelerin hepsini, bu önemli sözlerin hepsini altı çizerek binlerce kez taraftarlar, dünden bu yana tribünlerde olanlar birçok kez söyledi. Gerçekten dün Ankara'da yaşanan o hain saldırının ardından, o alçakça saldırının ardından hayatını kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına, kederli ulusumuza bir kez daha başsağlığı diliyoruz. İşte Sivasspor Kulübü'nün terörü lanetleyen mesajı da bu şekilde ekranlara geliyor sevgili izleyenler.